Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hakan. Ee, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's dört oynayacağız. Hatırlarsanız önceki bölümde <laughs> siz de hiç hatırlamayın. Orada Bonnie bizi çok kötü bir şekilde öldürmüştü. Orada ne yapılması gerektiğine ben kısaca bir baktım ve öğrendim. Şimdi ama ondan önce şunları söylemem gerekiyor. Ekran sorun lütfen. Ee, şimdi e, ben hatırlarsanız bir oteldeydim. Otelde arkadaşlar şu anda klima var. O yüzden ses gelebilir. Bir de arkadaşlar bir ile iki aynı zamanda yükleyeceğim. Ya birinci bölümü, ikinci bölümü. Ve bu seri olacak. Ee, birinci bölüm aynı anda yüklememin sebebi ise otelde internet yoktu. Bir hafta sonra otelden döneceğimiz için. Yani internet var da nasıl desem böyle ya Facebook bile açılmıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden öyle. Bir de arkadaşlar oyunun sesini biraz kıstım. Kısık geliyor olabilir. Bunu yorumlarda belirtirseniz. Yoksa benim sesim duyulmuyor. Arkadaşlar ayrıca oyunda Cupcake de saldırıyormuş. Onu da öğrendim. Bir de arkadaşlar e, az sonra göstereceğim zaten. O Bonnie o koridorda göründüğünde oradaki kapıyı kapatmamıza gerek yokmuş. Yani geri gideceğiz. Sonra oraya bir dahaki geldiğimizde kapıyı kapatacakmışız. Hemen new game deyip başlayalım. Bir de arkadaşlar bundan sonra şey geliyormuş şöyle, ben tabletimde geçtim bu bölümü. Tabletimde şansım hiç yaratık gelmedi. Bir tek arkada Freddy geldi. Onu bilgisayar tabletimde geçtim. Şeydi. Nasıl desem. Eee orada ha, bir tane Spring Trap, gerçi orada Push Trap miydi neydi ismi? O yaratığı X'e getirmemiz gerekiyor. O onu getirirsek ödül olarak ikinci geceye saat ikide başlıyormuşuz. Ya öyle başladım. Ben onu getiremedim tabii ki ama nasıl getireceğini biliyorum artık. Araştırdım. Double tap'te gidiyoruz hatırlarsanız. Trickler nasıl kapanıyor bilmiyorum. Şu warning yazısı e, saat üçte gidiyor ama şu flashlight falan onları gösterdikleri yer nasıl gidiyor bilmiyorum. Tabii siz biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İşte hani oradan burası değil de iki tane şey göstereceğim size. İşte hani burada Bonnie geliyor ya. Bu ışığı yaktığımızda orada Bonnie o tarafa doğru gittiğinde buradan geri dönecekmişiz. Diyelim ki başka yerlere baktık ama uzun da sürmememiz gerekiyormuş başka yerlere bakmamız. Geldiğimizde kapıyı kapatacakmışız. on saniye kapattıktan sonra açtığımızda gitmiş olacakmış zaten. Otomatik olarak. Freddy'ler zaten üç tane olunca dördüncüsü büyük olarak bizi öldürüyor.
O üç tane dördüncü gelmeden onu öldürme. Oradaki ışığı yakıp onları kovalamamız lazım. Bir de arkadaşlar hani oradaki Closet'tan Foxy geliyormuş. Onu da nasıl yapıyoruz? Onun nasıl geldiğini anlıyoruz. Buradan baktığımızda yana doğru giden kişi Foxy'ymiş. Böyle geri döndüğümüzde şuradaki dolap kapağı hareket ediyorsa Foxy oraya girmiş ve bizi öldürecektir. Onun için kapağı kapatmamız gerekiyor. Ama normal şekilde bu kapak hareket etmediyse o burada ayakta falan şeklinde duruyor oluyordur. Duracaktır muhtemelen. Ve her oyunda fan olmak zorunda. Önceki bölüm videoda da söylemiş olabilirim. Ya bundaki çalışmıyor. Biz oyunda bebeğiz galiba, böyle odamıza falan bakarsak. Bir yatak çift kişilik. Bir de Freddy'nin burnuna tıklayınca bir şey çalması gerekiyor. Arkadaşlar yakında P C'den de video çekmeye başlayacağım. P C'den de ilk bu oyunu çekerim muhtemelen. Çünkü burada grafikler çok biraz düşürülmüş. Diğerine göre fazla değil ama yine de düşürülmüş. Ve onda trikleri kapatabiliyoruz şöyle yazılar çıkmıyor. Köpek avlama sesi geliyor. Biraz bir, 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 bir diş daha aç. Şu Clothes'ta birinci bölümde bakmanıza hiç gerek yokmuş. Ha, üçüncü gece oldu artık trikler gitti. Ben sadece şu yazı. Ve şimdiden itibaren gelmeye başlayacaklar. Yine bu oyunda da biraz akıl var, mantık var. İnsan şuradaki tuşa basıp ışığı açmaz mı? Bu kadar koşuyor. Hareket edebilmek güzel oyunda. Tek sevdiğim yanı. O ışığı yakınca ne kadar korktuğumu anlamazsınız. Eğer bu bölümde de geçemezsek bir, bir el daha oynayacağız. Eğer onda da geçemezsek ben bir dahaki üçüncü bölümde yüklemiş, e, yine onu da üçüncü bölümde hepsiyle birlikte yüklerim. Ama orada ikinci bölüme geçmiş şekilde başlarım. O, muhtemelen bu benim için çok zor olacak. Gerizekalı Freddy. Oraya geliyor, bekliyor. Nefes alma sesi yok ayrı oyunda arkadaşlar. Ben hayatımda hiç duyamadım. Bir de çıkanın nasıl geleceği belli olmuyor.
Ses yok. Ben Bonnie'den çok endişeleniyorum. Ses yok. Gül varmış yatağın yanında. Ben buraya niye geldim? Uf beş A M. Yok. Küçük Freddy. Biz yani Freddy'leri seven bir çocuk olursak oyunda veya büyük neyse bilmiyorum karakteri. Belki kız bile olabilir yani nereden bileyim. Ama genelde korku oyunlarında kız az olur. Geçelim artık ya. Geri zekalı Freddy. Ben Freddy'ye küfür edince mutlu oluyorum. Ses yok. Bir de arkadaşlar sırada şey de oluyor. Buraya Foxy gelmiş olabiliyor yani boş bırakırsak da birinci bölümde gelmiyor. Bazen de şurada oyuncağı oluyor Foxy'nin. Aa geçtik. Düzgün saat olaydı iyiydi. Ha şimdi push direkt gelecek. İlk bir bakalım. Karakterimiz burada. Şimdi bir on saniye beklediğimizde onun oradan çıkmış olması lazım muhtemelen. Bir bakalım. Evet yürüdü. Çıktı. İkinci ayak sesini bekleyelim. Geçti. Şimdi buradan bir dahaki sefer duyduğumuzda kesinlikle basmamız lazım. Başardım. Night ikide ikinci iki saat ikiden başlayacağız. Ki ben altıma sıçmaya hazırım. Çünkü ikinci gecede Foxy de var. Bakın ikinci gece. İkinci saat. Şu müzik çalmasa olmaz değil mi? Çan sesi midir nedir bilmiyorum. Ama şunu anlayamadım ben. Bir dahaki seferi her ikinci geceye başladığımızda saat ikiden mi başlayacağız? Yoksa sadece bu bölümü mü? Hemen ayak sesleri duyuyorum. Arkamda.
Onu duymuştum. Niye açtıysa geri zekalı Hakan. Ay. Ben niye bu işlerle uğraşıyorum ya? Bilmiyorum ki. Neyse. Devam edelim. Saat daha dokuz. Evet, saat dokuz diyorum. dokuz dakika olmuş. Biliyorsunuz on beş dakikadan fazla geçemiyoruz. Fazla para gerekiyor. Babam da para ödemiyor. Ver bakayım, şaka yaptım. Ya on ikiden başlama işte, geri zekalı. Niye sadece bir kerelik? Bir de başla başla ayak sesi duymamız zor ya. Çıkar kapıyı. Heh. Abi o Chica mıydı şimdi Foxy miydi? Foxy değilmiş, Chica'ymış abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki bir şey açmamız gerekiyormuş. Ya lan basıyorum diyorum sönüyor ya. Ya illa öldüreceğim değil mi? Pezevenk Chica. İlla tutacağım yani. Abi ben bir de o kapıya gitmem ya. Telefon uzak Allah korusun. Onu ne? Yok mu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane saat var. Telefon çok uzaktaydı ve öleceğimi biliyordum. O nasıl gideceğiz şimdi? Arkadaşlar birincisinde on saniye durdum. İkincisinde de on saniye durup kapıyı öyle mi açtığımızı ve çıkan çık an gitmiş olacak. Yoksa ya ta, ay, nefes kalmadı. Tabii Bonnie'de de aynısı olacak. Onu bir öğrenirsek iyi olacak. Ki bunlar bir de bunların bizden istediklerini onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler. Videoyu durdur.